Bir haber aldım. Çok mutlu oldum. İl Jandarma Komutanımız Talas Millet Bahçesi'nin Jandarma Genel Komutanlığı'ndan protokol onayının geldiğini söyledi. Önümüzdeki günlerde Vali Bey'le de protokolü yeniden Kayseri'de mülki amirimiz olarak onaylattıktan sonra, imzaladıktan sonra Millet Bahçesi'nin yapımına geçeceğiz. yüz bin metrekarelik bir alanın e, Talas'a yeşil alan olarak katılması hakikaten dehşet derecede güzel bir e, kazanım olacak. Şimdiden emeği geçenlere teşekkür ediyorum. İnşallah kazasız belasız tamamlanır diyorum.